Doğa ve doğa sporlarına ilgisi olan herkes trekking, hiking gibi kavramlarla daha öncesinde karşılaşmıştır sanırım. İletişimi, bilgi alıp vermeyi daha da kuvvetlendirmek için insan toplulukları karşılaştıkları durumlara, gördüklerine, hissettiklerine ve ismini sayamayacağım birçok şeye isimlendirmeler yapmışlardır. Doğa sporlarında, doğada yapılan birçok faaliyette olduğu gibi doğa gezilerinde de çeşitli kavramlar verip bunlara sınırlar çizilmiştir. İşte bugün ben de burada doğa gezilerinde karşımıza çıkan en popüler kavramlar, trekking, hiking gibi kavramların neler olduğunu, neleri kapsadığını inceleyeceğiz ve aynı zamanda da beraber küçük bir yolculuğa çıkacağız. Yaptığım araştırmalarda bu kavramların kapsamı hakkında net bir fikir birliğine varılamadığını gördüm. Bu kavramların aslı aslında İngilizce, İngilizceden dilimize gelmiş. Ancak doğa sporlarının bu kadar yaygınlaştığı, bu kavramların çokça kullanıldığı ülkemizde ülkenin en yetkili kuruluşlarından doğa sporları hakkında tabii Türkiye Dağcılık Federasyonu'nun açıklamalarını, tanımını burada esas almak doğru olacağı kanaatindeyim. Bu dipnotu da verdikten sonra tanımlamaya geçebiliriz. Hiking genellikle vadi, orman patikaları gibi doğal güzellikler içeren, başlangıç, bitiş noktası ve rotası parkurlar şeklinde önceden belirlenmiş ve ortalama yürüyüş süresi belirli olan günübirlik doğa yürüyüşleri olarak ifade edilebilir. Trekking ise genellikle yüksek irtifada uzun engebeli arazileri yürüyerek aşmak anlamına gelir. Trekking kavramı zorluk bakımından hiking'den daha zorludur. Hiking yürüyüşleri genelde günübirlik olurken trekking faaliyetleri 2 ya da daha fazla gün sürmektedir. Bu nedenle hiking'den farklı olarak trekkingde organize olmak, kamp kurmak ve tüm yiyecek ve ekipmanı yanınızda bulundurmak zorunda olduğunuz anlamına gelir. Yani kısaca hem yükünüz ağırlaşır hem daha organize olmanız gerekir. Bir de mountaineering yani dağcılık var tabii ki. Yüksek zirvelere ulaşmanın hedeflendiği daha teknik bir trekking çeşidi gibi söz edebiliriz aslında. Bu zirveler deniz seviyesinden bir hayli yükseklikte yer alır. Dağcılık ayrıca öncesinde yoğun fiziksel ve teknik eğitim gerektiren günlerce sürebilen bir spordur. Dağcılıkta hiking ve trekkingden olduğundan çok daha fazla ekipmana ihtiyaç vardır. Aynı zamanda bu ekipmanın nasıl kullanıldığını da bilmek gerekiyor. Örneğin kramponlarla nasıl buz tırmanışı yapıldığını veya buz kazmasının nasıl kullanıldığını bilmek gerekiyor. Ayrıca backpacking'e de bir parantez açalım. Sırt çantalı seyahat diyebiliriz aslında. Düşük maliyetli, bağımsız, özgürlükçü bir seyahat biçimi. Başlı başına bir yaşam tarzı olarak benimseyen insan sayısı oldukça fazla. Avrupa'da gezdiğim zamanlarda koca sırt çantalarıyla insanlarla sürekli karşılaşıyordum. Hem şehir hem doğa gezilerini kapsayabiliyor. Genelde uzun soluklu seyahatler için kullanılıyor. Hatta bazıları neredeyse aylarca sürebiliyor bu yolculukları.
Bu bahsettiğim kavramların hepsi aslında doğada yapılan aktiviteler için oluşturulan isimlendirmeler. Buradaki amaç her zaman doğayı güzelce tanıma, şehir hayatından biraz uzaklaşıp doğayla vakit geçirme olmalı aslında. Şahsen ben doğada yürüyüşe çıktığımda doğa yürüyüşüne çıktım demeyi her zaman tercih ediyorum. Ancak doğa turizminin günden güne gelişmekte olduğu ülkemizde bu kavramları öğrenmekte fayda var tabii ki. Peki bugün ne yapıyorum? Bugün Kocaeli'deki popüler parkurlardan biri olan Paşasuyu Parkuru'nda yürüyüş yapıyorum. Aslında yaptığım şey hiking kavramı içerisine giriyor. Şu anda hemen arkamda bir mola verdim şu an. Arka tarafımda su birikintisi çok güzel bir havuz yapmış. Normal zamanlarda da yüzülebilecek çok güzel bir yer. Ancak ben videolarda her zaman doğanın en güzel kısımlarını, gözüme güzel gözüken, görmesem bile doğanın kendisini göstermeye çalışıyorum. Ancak şu an burada doğanın kendisine ait olmayan birçok şey var. Etrafta plastik çöpleri, yemek artıkları, piknik artıkları gerçekten çok dolu. Yani göstermeye, burada video çekmeye bile utanıyorum. Ancak bu doğanın suçu değil. Burada şehre yakın olmasıyla, insanların da bu konuda eğitim olmamasıyla alakalı bir şey. Ancak biz doğanın keyfini çıkarmaya devam edelim. Şimdi bir mola verip yürüyüşüme devam edeceğim.
Suyun üzerinde taş sektirmeyi her zaman çok sevmişimdir. Şimdi daha demin atış denemesi yapıyordum. Şunu fark ettim. Suyla birazcık daha ıslatınca, yani içindeki böyle toprağı falan temizleyince normal sektirebildiğimden çok daha iyi sektiriyorum. Hadi yapalım. Sadece 3.
Bir bölümü dere içi patikalardan, bir bölümü de Roma döneminde yapılan su kanallarından geçen rotada yürürken her adımda doğayı daha da iyi tanımaya çalışıyor ve artık tabiatın üstünü neredeyse tamamen kapattığı su kanallarının hala daha kullanılabilmesine şaşıyorum. Tarihi yapılar oldum olsa şaşırmışımdır zaten. Burada da beni şaşırtacak bir yol buldular. Bazıları doğa için en güzel öğretmenler. Yürürken ayağıma takılan dikenleri canımı yakıyor, güneşi bunaltıyor. Ancak bu zorlukların bile insanın daha güçlü kıldığına inanıyorum. Zorlukları bir yana dursun, haftanın sadece bir gününde bile böyle bir geziye çıkmak hem ruhen hem de bedenen beni yeniliyor. Bu güzel yolları kat ederken sizlere de yaşadıklarımızı umarım hissettirebilmişizdir. Yeni rotalarda yeniden doğada buluşmak üzere. İyi günler.